Herkese merhaba, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün ocağımızı temizleyeceğiz. Hep beraber temizleyelim. Gördüğünüz gibi ben ocağımı üç gündür silmiyorum. Ama siz hiçbir zaman böyle yapmayın. Ocağınızı üç gün kirli bırakmayın. Ben video için kirli bıraktım. Bunu temizlemek için güzel bir malzeme hazırlayacağız. Beraber hazırlayalım. Evet, ocağımız için güzel bir karışım hazırlayacağız. Neler var elimizde? Limonumuz var, mandalina kabukları var, portakal var. Bunları soydum, atmadım. Ne yapacağız bunu? Boş bir kavanoza bu şekilde dolduracağız. Şöyle doldurduktan sonra üzerine beyaz sirkemiz var. Beyaz sirkeyi üzerine geçinceye kadar dolduracağım. Şunu on gün bekletin. Bir hafta on gün beklerse yağ çözü olarak güzelce kullanabilirsiniz. Evet, karışımımızı bu şekilde üzerine sirkeyi bastık, kapattık. Bu bir hafta bekleyecek. Şunu da daha önceden hazırlamıştım ben. Bir haftadır bekliyor. Bununla güzel temizlikler yaptım, denedim. Onun için size de göstermek istedim. Bunu sprey şişesine boşaltacağım. Şimdi ocağımızı temizlemeye geçeceğiz. Ocağımızın temizlemesine geçiyoruz arkadaşlar. Evet, spreyimizi iyice şu anda hazırladığımız karışım, beyaz sirkeli portakallı karışımımız vardı. Onu da karbonat septik ocağımızın üzerine her yerine bu spreyi sıkacağız. Bu şekilde on dakika bekleteceğiz. on dakikanın sonunda beraber silip temizleyelim. Şu anda karbonatlar kabarmaya başladı. Evet, karışımımızı ocağımıza sıktık. Bekledik on dakika. on dakikanın sonunda şimdi bakalım hep beraber. Bakın ocağın demirlerin üzerine hiçbir şey yapmadım. Kendi kendine şu şekilde kirleri çözüldü. Ocağımızın temizliği için bir ayrıntı daha göstermek istiyorum. Böyle bir süngerler oluyor Scotch Brite üzerinde ama asla ve asla bunu ocağa sürmüyoruz. Çünkü neden diyeceksiniz, bu ocağı çiziyor. Çizmemesi için ben hiç kullanmıyorum bunu. Sadece videoda size göstermek için söylüyorum. Süngerli tarafıyla silebilirsiniz. Yine sert şeyler, her şey çıkmıştır. Yemek yanıkları hepsi yumuşadığı için gerek kalmadı. Ama ne de, nelerde kullanabilirsiniz? Şu demirlerimizde kullanırız. Buralarda kullanırız da Scotch Brite'ı ocağa sürdüğümüz zaman şu kısımlara tamamen çiziyor. Bu ayrıntıyı da sizinle paylaşmak istedim.
Şimdi temizliğine geçelim ocağımızın. Bakın şu şekilde bezi sürdüğüm zaman bile bütün kirlerini attığını gördük. Ne kadar güzel, rahat bir temizleyici olduğunu hep beraber görelim. Hiçbir şey yapmıyorum. Hani tellemeye, ovalamaya hiçbir şeye gerek kalmadan şu şekilde. Ama siz hiçbir zaman ocağınızı benimki kadar kirletmeyin. Çünkü ben temiz, şey, video çekmek için bu kadar kirlettim. Her yemekten sonra sildiğimiz zaman daha rahat temizleniyor. Şimdi bezimi yıkayayım geleyim. Şu şekilde sildiğimiz bir zaman bile yeterli oluyor. Bunları durulamaya alalım. Evet arkadaşlar, ocağımızı sildim, temizledim ayrıntılı olarak. Şimdi son bir rutuşla iyice duruladıktan sonra böyle silip kurutacağız. Ocağı hiçbir zaman ıslak bırakmayalım. Silip de bırakmayalım ıslak. Kuruttuğumuz zaman daha parlak ve uzun, kirlenmeden uzun kalır. Şimdi ocağımızın gözlerini hepsini takalım. Son hali bu şekilde. Evet arkadaşlar, ocağımın son hali böyle. Şimdiden deneyenlerin ellerine sağlık. Kanalıma abone olup videolarımı paylaşırsanız bizi çok sevindirirsiniz. Teşekkür ederiz izlediğiniz için.